Ne haber?
İyi köle, sen nasılsın?
Sensin köle.
Sensin köle.
İtaatkar bir köle.
Bugün kral köle, yani kraliçe köle. Artık kral vezir olmayacağımıza göre Gizem kral olamayacağına göre kraliçe köle olur ya da kral kraliçe olur.
Kraliçe. Yazı tura yapacağız ve belirleyecek bu. Elimde 1 TL var.
Bir Türk lirası kolay kolay bulunmuyor arkadaşlar. Bu devirde yani kimsenin cebinde bozuk para yok.
Zor yani. <laughs>
En düşük para 10 lira diye biliyorum ben. Mesela benim bir tek 10 liram var.
Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Tura gelirse ben kazanıyorum, sen köle oluyorsun, doğru mu?
Şey değil. Tamam.
Yazı gelirse de sen kazanıyorsun, ben köle oluyorum.
Hadi bak.
Böyle var mı? Tıktıktan sonra böyle yapabiliyor mu?
Ya Allah, ne kadar mızıkçı.
Bak yere düş.
Ne kadar mızıkçı bir kadın bu ya. Gelsene kardeşim be. Sana zahmet. <laughs> Bir yazı tura atar mısın ya?
Hemen.
Ama tersi çevirme var mı işte, onu soruyorum.
Olmazsa da değiştiririm tekrardan.
Tamam oldu. <laughs>
Ya olmadı abi, olmadı, olmadı. Saymam, ben de saymam, ben de saymam.
Bak başkası yaptı, adil oldu. Bence bunu kabul edelim.
Bir tane daha atsak olmaz mı reji?
Elim havada kaldı be.
Abi kapalıyken sor. Kabul ediyor musunuz? Etmiyorsanız değiştireyim. Ettiniz, açtı. Gizem kazandı şu an.
Artık bugün kölesin.
Hadi bugünlük.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Kral sensin.
Hayırdır?
Ne?
Kraliçem var burada.
Böyle duracak mıyım kralım ben?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben çok açım ya.
Gizem, sabahtan beri yemek yiyorsun.
Ve
Saat 4 oldu. 4'te yemek mi yiyeceksin?
evet yenir ama canım soğuk sandviç istiyor.
Tamam.
Soğuk sandviç şeye götürsene beni.
Kahvaltıya geçiyor o, yemek değil. Yemek yiyeceksen yemek ye.
Ya hayır canım sandviç ister kahvaltı yaparım ister başka bir şey yaparım. Hadi götür beni.
Hadi.
Kucağından ama şöyle alacaksın.
Ya. <laughs>
Ben yürümeyeceğim herhalde değil mi? Hadi.
Belim ağrıdı, belim. Fıtığım tuttu, fıtığım.
İyi misin?
Fıtığım tuttu.
L4, L5, L5, S1 arızalı.
Bir şey olmaz, tamam.
Fıtığım var.
Geçer birazdan.
<laughs> Tamam, yürü artık, tamam, taşıdım.
<laughs> Elimi tut.
Tamam.
Sen varsan her yer huzur.
Burası.
Evet.
Beyaz peynir, beyaz peynir değil de kaşar peynir olur. Jambon olur, hindi füme olur. Çiğ kaşar istiyorum.
Sandviç harbi çok güzel ha.
Kıvırcık da koyabiliriz.
Tabii ki. Amerikan.
Amerikan'a yaslayacaksın.
Yok, Amerikan istemem. Başka ne var?
Kurabiye var, simit var.
Domates, salatalık, biber, kıvırcık.
Salatalık olsun. Şimdi çok kuvvetli olur.
Acıkmıştım gerçekten. Ben full kavurmalı yaptıracağım büyük.
Jambon bir tane daha atalım mı? Bir tane de boş ekmek istiyorum.
Benimkini söyleyeyim mi?
Hayır hayır, sana söyledim zaten ben.
Ne söyledin?
Boş ekmek. <laughs>
Ben full kavurmalı yaptıracağım büyük.
Onu sen yiyeceksin.
Kraliçem, ben de yiyebilir miyim?
O güncüm tabii ki de yiyebilirsin.
Ya kral vezir oynuyoruz şimdi konsept olarak da. Hocam doğru mudur ya?
Sen
Abi boş ıslak mendil de vereyim bari de yanına.
Boş ekmek yedirilir mi ya? Bir şey koyun.
<laughs> Ayıp olmasın.
gerek yok ki, bir şey yemeyecek zaten, kirlenmeyecek.
Ya salam malam koydurayım bari içine.
Hayır hayır, senin yok, boş ekmek ona. Ona boş ekmek. O gün sen sipariş verebilirsin.
Ben abi sana zahmet şu kamerayı Sen bir tutar mısın?
Sen de mi yiyeceksin?
Ben bir sipariş vereyim.
Ya çırağına tuttur. Ben niye tutuyorum?
Benimkine kraliçe yazabilirsiniz. Bu arada sen vezirsin, kendine gel.
Bu arada ben yiyeceğim.
Şu gözlüğü bana ver, alabilir miyim gözlüğü?
Ben
Harbiden sen de bu havalar ne abi böyle kralmış gibi.
Evet, ne bu ya? Yani evet, kral gibi takılıyorsun.
bir şey koydurayım bari ya. Hani kuru kuru yemeyeyim.
Tamam. Bir şey olur ama onu ben seçeceğim. Sen seçmeyeceksin.
Onu ben seçeyim bari ya.
Hayır, ben seçeceğim. Kabul mü?
Kabul.
Abi o boş ekmeğe bir tane kıvırcık atar mısın?
Kıvırcık mı?
Evet.
Yemin ederim beynimden vurulmuşa döndüm.
Öyle güle güle gel.
Benim sıram geldiği zaman sana neler yaptıracağım biliyorsun değil mi? Sağ olasın.
Teşekkürler. Sen taşıyabilirsin bana.
<laughs> Ben mi ödeyeyim?
Ödemeyi de yaparsan sevinirim. Sıcakta.
Kraliçem be. İnşallah hep sen kazanırsın bu oyunu.
Sağ olasın.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Oğlum
Hadi aç bakalım, acıktık ya. Bu benimki.
bu seninki o gün. Bu da misafirimizin.
O da Mehmet'inki.
O da senin.
Bu da senin garnitür abi.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana.
Ne yapıyorsun sen, benden izin aldın mı yerken? İzin aldın mı?
Yok.
Özür dile. Özür.
Özür dilerim sahibim.
Evet.
Yemek yiyebilir miyim?
Yok.
Gizem artık yiyeyim ya.
Sen onu yeme Furkan. Seni bir yere götüreceğim. Çok seveceksin. Hadi gidelim. Hadi.
Bir parça kuru ekmek yedirmedin bana ya.
Gel. Gel. Seni şırdancı Mehmet'e getirdim.
Yapma ne olursun.
Merhabalar, şırdanımız var mı?
Duygularım darmadağın.
Bir tane şırdan alabilir miyiz?
Şırdan şırdan.
Bol pişkin olsun.
Pardon, bir tane.
Sen yiyeceksin değil mi?
2.
3 tane yiyecek.
3 mü?
Yiyemem ki o kadar. Yiyemem ki. Yazık günah.
3 tane.
Ben daha önce hiç şırdan yemedim ve sizden kaynak değil, ben şırdanın kokusundan nefret
Büyük mü?
Bir deneyeyim bakayım.
3 tane şırdan alalım biz.
Ben bir tane bak ziyan olacak bir şey yiyeceğim.
Bundan şırdanın arasına koyacağız. Bir tanesini öyle yiyeceğiz.
Ben yiyemem.
Furkan yiyemem diye bir şey yok. Yemek zorundasın. Evet.
Evet, şırdanlarımız geldi.
Abi pişkin olsun istedim ben ama.
Adamı kusturacaksın illa yani.
Ne olabilir ki?
Belki de seversin.
Belki de severim.
Üçünü de bitireceksin kusa kusa da olsa. Başka bir şey mi düşünüyorsun? Ay ipini de yiyorsun.
<laughs>
Kruvasanla mı yiyeceğim?
Evet, al bakalım. Sanki daha yenilebilir hale getirdik biz bunu ama bilemedim.
Ekmek arası gibi. <laughs> Gizem bu işi yapıyorsun be.
Çok acı. Eşya acı koymuş buna. Gerçekten gitmiyor ya. Kraliçem su açar mısın?
Al bakalım. Fırınımızı da açtık. Hadi şunu ısır bakayım hadi. Ben 3 tane daha sipariş vereceğim yoksa.
Mini çekim de. Al.
At şunu ağzına. Hadi. Pis kokuyor zaten. <laughs>
Abi ye şunu ne olur ya.
Hadi at, biber at.
Ne olabilir ki?
İyi misin?
Özür dilerim. 2 tane yedim. Ama gerçekten hani sağlık problemi yaşamamı istemiyorsan midem bulanıyor çünkü.
Tamam, üzüldüm ben de bu arada.
Arkadaşlar özür dilerim hani şırdan yemek olur ama hani 30 tane şırdan ye denmez yani.
Tamam, bu sonuncuyu sen yeme o zaman.
Fazla bir şey yani.
Zaten bir tane ısırmıştın, iki tane ısırmıştın. Onları da sayıyorum.
Isırdım. Arkadaşlar tekrardan özür dileyerek söylüyorum. Bak artık gözlerimi kapatmak istiyorum, görmek istemiyorum. Ben sakatat yiyemiyorum. Yiyemediğim için şırdanı herkes sevebilir. Saygı duyuyorum. Çok da güzel yapıyorlardır. Beni kraliçem gidebilir miyiz?
Kalk gidelim.
Teşekkür ederim.
Nasıl, beğendin mi?
Sevmedim. Şırdan benlik bir şey değil.
Ne oldu?
Midem bulanıyor. İnanılmaz kötüyüm.
O zaman seni spor yapmaya götürüyorum. Biraz miden rahatlar.
Ben yaptım sabah.
Sindirirsin. Tamam, yediklerini sindirirsin.
Sabah kardiyo yaptım ben.
Ya her şeye itiraz ediyorsun ya. Olmaz böyle.
Tamam kraliçem, tamam.
Hadi gel.
Özür dilerim kraliçem. Özür dilerim.
Aferin, gel. Evet, geldik.
Nereye geldik?
Beni ketenpereye getirdin.
Burası senin alanın bak, görüyor musun? Burayı böyle komple koşacaksın. Hadi başla.
Nereye kadar?
Şöyle git, sonra şöyle buradan gel. Sonra bir daha git gel falan böyle. Ben karar vereceğim ona. Sen koş koş koş, tempo. Hadi seri. Hayır, git.
Kraliçem, kameraman yoruluyor. Ondan dolayı çok fazla.
Biraz daha hızlı. Hızlı.
Çok sıcak.
Gel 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 gel. Sıcak dedin değil mi sen? Sıcak mı?
Sıcak.
Tamam. Sana birlik yapacağım.
Yaşlandın be Ziya. Çöktün.
Alt tarafı bir tur attın ya. Bu kadar abartma.
Yaşım büyük ya ondan.
Ayakkabını çıkarsan sıcak madem. Çorabını da çıkaracaksın. Hadi. Şu gölgeye otursaydım ben de ya. Bana bir tane böyle kraliçe tahtı falan olsaydı şurada otururdum orada, ne güzel. Böyle koşmaya devam edecek.
Yer çok sıcak.
Hadi hızlı ama. Topukları görelim.
Nasıl koşayım ya?
Adamın oraya kadar git gel.
Çok sıcak Gizem. Sıcak. Ayaklarım şişecek. Ondan dolayı.
Sen çok konuştun ama. <laughs> Sus, böyle gezeceksin. <laughs>
Sıç.
Bak çorap senin çorap, benim çorap da değil ki arkadaş, bu ne ya? İyi misin?
İyi.
Tamam o zaman şınava otur, kalk.
Şınava oturayım.
Ya şınav çek, tamam şınav çek. Evet. Bravo. Miden daha iyi mi?
İyi, iyi. Çok sıcak ama.
Harika.
Yoruldum bir de.
Kalk. Ben çok yoruldum ama şöyle bana bir sandalye olabilir misin?
Tabii ki.
<laughs> Çok güzel. Oh, o gün bu senin ekipman çantası.
Aynen.
Ağırdır bu değil mi?
Bayağı.
Bence biraz kilo verseniz sizin için daha güzel olacak.
Ne demek istiyorsun sen be? Ne demek? <laughs> Ay ölecek.
Boğuluyorum.
Hadi eve gidelim ama beni canlı götüreceksin, tamam mı?
Tabii ki.
Hadi.
Çok sıcak değil mi kraliçem? Biraz dinleyin, düşeceksiniz yoksa. Şöyle sırtımı.
Böyle düşerim ama. Ay terlisin sen.
Evet. İyi miyiz?
Evet. Saçlarından tutuyorum.
Böyle daha rahat.
Bir şey olursa seni yönlendireceğim böyle.
Ah, atmayayım ben ya. Düşebilirsin.
De. Geldik.
Geldik. İsterseniz şöyle arabanın üstüne bakın.
Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak sana çok pis ceza veririm. Şuraya yavaşça indiriyorsun. Evet. Terledin mi? Kaldır bakayım.
<laughs> Abi yeni fön tarağı bu.
Saçını bunu düzeltebilirim.
Ben senin kulun muyum?
Ay böcek var üstünde, karınca var. Hadi eve gidelim. Bundan sonrakine evde devam edeceğiz. Daha bitmedi işin. Bana bir kahve yapar mısın? Yapar mısın? Yap. Hadi git bana kahve yap. Türk kahvesi orta şekerli ama, tamam mı? Şekerli olursa bir daha yapmak zorunda kalırsın.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Ne?
Nereden buldun oğlum onu?
Hadi canım, sen hala burada mısın ya? <laughs> Kraliçe olduğum için tatlım.
Neyse Allah'tan kahve yaptırdı ilk önce. <laughs> Ben daha önce bu makineyi hiç kahve yapmadım. Kaynıyor mu acaba? Alev işareti var. Bence olacak ya. Hah. Oh, bol bol köpüklü kahve. Orta istemiştim bu. Anlamaz herhalde. Bir tane de jelibon koyayım da yanına. Mutlu olsun. Evet, kahvemiz de hazır. Ve kahvenin yanında size bir jest yaptım efendim. Jelibon koydum yanına.
Ama yapışmış bu ya. Neyse su yok mu yanında? Su da getirir misin bana?
Geliyor. Size büyük bir boy su getirdim.
Şu tutabilir misin bunları? Ben mi tutacağım ya?
Tabii ki.
Peki efendim de. Afiyet olsun efendim de.
Peki efendim, afiyet olsun efendim.
Biraz masaj yapar mısın? Çok yoruldum bugün. Hadi bacağıma falan böyle.
Nereye yapayım?
Şöyle ol böyle bir mıncır böyle, anladın mı? Ufak ufak, aynen. Aynen öyle. Ay tamam ya, tamam vazgeçtim. Şimdi sen üstüne bir atlet giy. Altına bir tane şort giy gel. Hadi.
Bir dile bin yıl kölen olayım.
Hah şöyle ya. Dön bakayım. Tamam süper. Gideceğimiz yere çok uygunsun. Ben çok acıktım. Beni yemek yemeye götür.
<laughs> Saçmalama.
Evet acıktım ya. Beni yemek yemeye götürmeni istiyorum. Köle değil misin sen?
Söyleyelim buraya.
Hayır buraya söylemek istemiyorum. Ben orada yemek istiyorum.
Gizem gece bir ne yiyeceğiz?
Hayır ben açım. Ben açım ve canım kokoreç istiyor.
Çengelköy'e falan mümkün değil gitmem.
Ben anlamam. Gidiyoruz.
Üstümü değiştireyim o zaman kızım. Hava soğuk.
Hayır. Böyle geleceksin, bitti. Hadi.
Onun köleliğine geldiği zaman ağlatacağım. Ağlatacağım. Bu şekilde beni de çekmezsin yani ha.
Ne güzel koktu ya.
Şuraya sağ tarafa geçeriz.
Ben bir yarım kokoreç alayım. Yok acı olmasın. Çok pişkin olsun. Da başka bir şey yok. Hı hı.
Sen yiyecek misin?
Abi ben bir Adana bir de yarım kokoreç yiyorum.
Oha! <laughs> Ben yiyebilir miyim?
Yok sen bizi izleyeceksin.
Allah seni kahretmesin, tamam. <laughs> Gerçekten yedirmeyecek misin ya?
Ağlama ya tamam. Kendini diyetteymişsin gibi düşün, anladın mı? Of şuraya bak, şuraya bak ya. Koku bak. Mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Mide açsana. Limon da sık. Tamam.
Midye yiyeyim bari lan bir tane.
Hayır.
Bir tane lan.
Hayır. Olmaz, istemiyorum.
Gizem bir tane yiyeyim ya.
Olmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yaptım? Bir şey yapmadım.
Dudağımı kesiyordun. Kalk ayağa kalk. Kalk ayağa, cezalısın. Şuraya şöyle sahip duruşu yap. Hadi. Aynen öyle bekle.
İyi mi?
Aynen. Tekrar.
En son okul oğlum. Tamam mı artık, indireyim mi? Gizem 15 dakikadır yemek yiyorsun. Ağır ağır yiyorsun ya.
Oh doydum.
Hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
Ama şimdi tatlı yemem lazım. Bana bir tatlı söyler misin?
Ne söyleyeyim?
<clears throat> Bir tane künefe. Hatta o gün yersin değil mi? İki tane künefe söyle. <coughs> Bir tane sütlaç söyle. Sütlacı da ben yiyeceğim, künefeyi de ben yiyeceğim. Sen sipariş ver gel hadi. Geldiler. Oraya künefenin bir tanesi. Bir de kaşığın birini alabiliriz.
Tabii.
O günle beraber yiyeceğiz. Teşekkürler. Ah.
Bak kandırma.
Valla.
Kandıracaksan verme.
Al, yemek yemedin ama tatlı da sana ödül olarak olsun. Ye valla.
Bak.
Valla bak ye.
Çay da söyleyeyim o zaman.
İyi hadi söyle tamam.
Yani yanında çay. Ciddisin değil mi bak? Ondan sonra şey yapma.
Ciddi. Ciddiyim çünkü benim canım künefe istemiyor. Benim canım katmer istiyor.
Tamam dur çay söyleyeyim. Gidiyorum. Katmer var mı? Soracağım şimdi katmeri. Katmer yokmuş ama şu aşağıda bir yer var.
Katmeri... Hayır, ben katmerimi yerinde yemek istiyorum.
Nerede yeniyor katmer?
Beni Antep'e götüreceksin katmer yemeye.
<laughs>
Furkan ciddiyim bu arada ben. Antep'e katmer yemeye gideceğiz.
Ha saçmalama Gizem.
Ben çok ciddiyim şu anda ve sen kölesin, bunu yapmak zorundasın. Dua et, başka bir şey söylemedim yani.
Tamam videoyu ya bu kadar abartmana gerek yok ya. Antep Mantep ne alaka?
Furkan abartmıyorum, ciddiyim ya, canım katmer istiyor ve bunun için Antep'e gitmemiz gerekiyor. Hatta Antep'te yemek istiyorum ben katmerimi.
Ebenin.
Gizem 24 saat şey videosu.
Furkan'cığım Antep'e gittiğimiz zaman orada devam ederiz.
Ciddisin.
Ciddiyim tabii ki de ya. Al biletleri. Furkan biletleri alır mısın lütfen? Ben de sana o zaman kölelik yapmam. Sen bilirsin. Karar senin.
Hak mı?
Zorundasın ya. Bu olayı bu zaten.
Abi buradan Gaziantep'e katmer yemeye gidilir mi ya?
<laughs> Değil mi abi? Evet ya.
İşin gücün yoksa gidersin abi. Bir de Abdülmecit'ten haber ver.
İşte bu.
Gidilmeyecek yer mi var? Para varsa gidersin.
<laughs> O zaman gidiyoruz.
Abdülmecit yok bende.
<laughs>
<laughs> Antep'e gidecek para yok yani.
O zaman ben alıyorum biletleri. Hangi gün alayım? Cuma, cumartesi, Cuma'yı alıyorum.
Cuma randevularım var. Cumartesi al.
İptal edeceksin o zaman randevularını.
Gizem iş bu, ekmeğim.
Furkan beni ilgilendirmez. O zaman gecesinden çalışırsın, perşembe gecesinden. O günü boşa çıkartırsın.
Harbi alıyor lan oğlum, şuraya baksana.
Burak tarih seçeceğim.
Harbi alıyor ha.
Antep uçuşu başlasın. İşte geldik.
İstediğin geldik. Evet.
Aynen öyle.
Gaziantep'teyiz. Yani istediğim bu muydu?
Bol bol yiyeceğim burada. Sizin buydu tabii ki de. Köleliğim burada devam edecek.
Yani şu an havalimanındayız. Yani yanımıza bir tane kameraman aldık. Bir de kamerama para veriyoruz. Gecenin bu saatinde katmerciye geldik. Şu sabaha kadar dayanamadık.
Dayanamadım.
Kraliçemiz.
Birazdan katmer yiyeceğim ve sen izleyeceksin çünkü sen yemeyeceksin.
Ya saçmalama vardı. O kadar da değil.
Ya
O kadar da değil.
Ne istersen o olacak. Anladın mı? Bitti. Nokta.
Evet. Afiyet olsun.
teşekkür efendim demeyi unutma lütfen.
Kraliçem. Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Oturabilir miyim?
Hayır.
Hani kadrajın açısına sığmıyorum ondan dolayı. Ama kadraja sığmıyorum. Hani ben de YouTuber'ım.
Otur. Kokla şunu bir.
Kandırdım Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle.
Olduğu kadar.